La.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Clash Royale eleştireceğiz.
evet, Supercell oynamak.
<laughs>
Arkadaşlar. Ege sen başla.
Arkadaşlar Clash Royale çok güzel oyun.
Güzel. Supercell oyun.
sekiz yüz kupaydım. Ama sonra yanlışlıkla sildim.
Arkadaşlar
Aslında bilerek sildim.
benim kuzenim Ege.
Bin kupa alacaktım, olamadım.
Vay vay vay. Şimdi arkadaşlar size alıntıyı göstermemiz lazım. Marka.
Göstermememiz lazım.
Marka görmesin.
Lan anlarlar. Ben
Al yap. Arkadaşlar marka vermiyoruz. Zaten çektiğimiz kamera da Samsung değil. Samsung.
ne?
Marka vermiyoruz.
Oyun bu arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an kenarda bir eleştiri daha var.
Devam. Bakın arkadaşlar oyun bu, benimki attı. Hadi devam edelim.
Arkadaşlar ben hemen iki dakikalığına geliyorum. Ege sen devam et.
Aman ya.
Ege devam et.
Pardon. Arkadaşlar şimdi ilk önce size alıntıyı göstereceğim. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bunun bir de tovu var.
Arkadaşlar.
Şimdi alıntısı olan
Arkadaşlar size bir bilgi vereceğim. Biz kanalımızın ikinci videosundayız. Abonemiz zaten kendi kimin?
Özgür adı neydi? Mor saçlı.
Şurada güzel bir konuşma yapıyorum.
Adı neydi?
Silahşör. Tamam. Arkadaşlar ikinci videomuz ve yedi abonemiz var. O da biziz zaten. Ailelerimizden. Arkadaşlar bize destek olmak için zaten izlenmemiz de az. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu alıntısı.
Arkadaşlar Ege ikinci konuşmam.
Bana ne la?
Marka gözükecek lan. Alta koyalım. Evet arkadaşlar.
Tamam ben.
Ne?
Ver, ben bir şey bir yere saklayacağım.
Bugün Clash Royale'i eleştireceğimizi bildirdik. Şimdi alıntı.
Gösterdim.
Kaçı?
Penny.
Beni arkadaşlar ben sanmıyorum ama Ege'nin şüphesi var. Bir de arkadaşlar bir
Ama onun ultisi var. Top. Hava.
geri sararsak Royal pardon Brawl Stars'taki big alıntıyı daha gördüm ben. Ege verebilir misin?
Hadi.
El Primo alıntısını göstereceğim. Bakın El Primo'yu görüyorsunuz. Şimdi alıntısını göstereyim. Adını söyleyemem, ben yazarım. Arkadaşlar şimdi bulduk. Alıntısı bu.
Ben Brawl Stars değil.
Biliyoruz ama alıntısı bu arkadaşlar. Tamam. Şimdi biz arkadaşlar Frank şimdi
Ama yeter. Bir daha bir daha mı şey yapacağım?
hayır Royal'le Frank hayır hayır gösterme. Arkadaşlar Royal'le Supercell Royal'le Bros'u karıştırıyor. Domuz binicisi Carl. Domuz binicisi Royal'den, Carl Supercell'den. Yani Brawl Stars. Büyücü Barrel. Büyücü Royal'den, Barrel Brawl Stars'tan. Gece Cadısı Mortis. Mortis Brawl Stars'tan, Gece Cadısı Royal'den. Sonra kim var daha Ege? Ne gösterdi?
Büyücü Battle. Ben de o zaman geç kalıyorum. Hemen.
Ee, şey de vardı bir de. Başka var mıydı Ege?
Şey, Surge'ün skin'i.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu. Onun alıntısı. Alev topu fırlatıyor ikisi de. Üç oldu ha.
Arkadaş.
Dört.
Dördü hatırlamıyorum.
Daha şimdi.
Ne?
Şimdi konuşurken böldüm ya.
Search mi? Hayır Search. Hayır Prens'e benzemiyor.
Evet, benzemiyor.
Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Şaka yaptım.
Değil.
Şaka yaptım.
Arkadaşlar bu arada ben bu karakteri tanıtmak zorundayım. Mükemmel bir karakter.
Bakabilir miyim?
Hayır.
Lütfen.
Sa video izlerken göreceksin.
Ben vid- kendi videolarımı izlemiyorum.
Bana ne lan? Video izleyeceksin.
Bak zaten İskenderun'dan buraya zor geldim.
Şimdi tahmin et. Bir video bitince sana söyleyeceğim. Artık her video böyle.
Soru tahmin. Ama beni her gün İskenderun'dan buraya getirtiyor.
Bana ne lan? Sence kim? Şunu da sileyim görmesin.
Arkadaşlar,
Sence? Bilirsen bildin diyeceğim. Bilemezsen bilmedin diyeceğim. Videonun sonu.
senin sevdiğin Royal'den değil mi?
Hı hı. Bilemediysen videonun sonunda söyleyeceğim.
Bildim.
Ne?
Bildim.
<laughs> Ne?
Arkadaşlar.
Ne?
Ben mi?
Hayır. Karakter hangisi?
Şimdi şey olabilir mi?
Hı.
Mortis.
Yanlış bildin. Clash Royale'dendi.
Evet söyle. O zaman Clash Royale'den Bren değil, Dev İskelet.
Videonun sonunda artık. Ne olup o kazanıp kazanmadığını söylemeyeceğim. Videonun sonunda söyleyeceğim. Bu arada videonun sonuna ne kadar kaldı?
Arkadaşlar biz şu an çok az çekiyoruz. Ben çünkü geç geliyorum buraya. Bu yüzden.
İki gündür de video gelmedi.
Evet arkadaşlar. İki gündür video atmıyoruz. İnci Prensesi miydi lan? O kanalın ismini unuttum.
Ben nereden bileyim? O kanala gittik.
Kanal bizi çağırdı yanına. Gittik. Sonra sorduk. Subway Surf hikayesini ve size anlatacağız dermiş.
Hikayesini anlattık.
Anlatmışız. O başka bir bölüm. Arkadaşlar bu ikinci videomuz. Bizim hedefimiz,
Arkadaşlar dördüncü videomuzda üç tane film ve oyunun hikayelerini anlatacağız.
hayır, üç tane oyunun filmin hikayelerini anlatacağız.
Evet. Daha mantıklıymış lan bu.
Arkadaşlar bugünlük videomuz daha bitmedi.
Dur. Hangi karakter olduğunu söyleyeyim mi?
Söyle.
Bitti mi video?
Bitmedi.
Ha tamam.
Arkadaşlar şimdi söylentilere göre Supercell yapımcısı, arkadaşlar size benden bir bonus Supercell'in hikayesini anlatacağım.
Anlat. Ben bilmiyorum.
Arkadaşlar Supercell'in gerçek kurucusu Johnny. Herhalde.
Zeki. Zaki. O değil mi? Zaki değil miydi ya?
Hayır, Johnny. O Zack King. Johnny. Bu, bu adam arkadan plan, arka plandan ses geliyor. Bu adam oyun delisi. Oyun bağımlısı. Adam düşünmüş ki Ben oyun oynuyorsam kendi oyunumu da yaratabilirim. Supercell ismini koymuş. üç.
Şirket kurmuş.
Şirketini kurmuş. Kaç oyunu var?
Şu an daha özgür bilmediğimiz de var bilmiyorlar.
Royal, Brawl Stars, ha. Evet. Bir sürü var arkadaşlar.
Ama bir ara sıkıştı. Çok güzel oyunlar yaptı. Bunların arasında Brawl Stars da var.
Şu an en popüler oyunu Brawl Stars.
Oradan milyarlar kazandı.
Tamam. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar değil.
Söyleyeyim mi?
Ege'yi kandırmak için hep bir plan.
Ama
Evet arkadaşlar bugünlük videomuz gerçekten bu kadar.
tamam.
Söyle.
Karakterim balıkçıydı.
Arkadaşlar videomuz bu kadar değil. Devam ediyoruz.
Ya! <laughs> Ya!
Arkadaşlar. Şimdi size bana ne?
Kandırdım seni. Biliyordum böyle şey olacak.
Şimdi arkadaşlar size bir soru soruyorum. Oyun yapımcısı olmak ister mi? Oyun yapımcısı olmak ister miydiniz? Yoksa oyun kurucusu mu olmak isterdiniz?
Bunu yorumlara yazabilir misin?
Hadi bay bay arkadaşlar. Yo.